Herkese merhaba arkadaşlar. Bir yeni videoda sizlerle birlikteyim. Bugün sizlere BokuNoHaremu adlı bir yeni NFT oyun tanıtımını yapıyor olacağım. Oyun Wax ağında olacak arkadaşlar. Henüz daha çıkmadı. NFT satışları, yani satışlar olacak, işte pas satışları, paketler satışları vesaire. Bunlara katılmak isteyen arkadaşlar katılabilirler. Tabii ki bu videoda hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kendi araştırmanızı, kendi riskini kendiniz alarak hareket etmeniz gerekiyor. Oyunumuz arkadaşlar dediğim gibi Wax ağında olacak ve 10 tane, öncelikle ondan bahsedelim. 10 tane lottery dağıtacağım. Influencer Lottery diye geçiyor. Bunu oyun bana hediye etti sizlere dağıtmam için. 10 tane bunlardan sizlere dağıtacağım arkadaşlar. Şu an Atomic Hub'da satışı yok. Yani normal lottery ticket var. Bunların tanesi de 2,5 dolar. Yani 2 tane var 1,5 dolardan. Bunlar satılır yani bugün yarın herhalde. 2 tane satıldıktan sonra 2,5 dolara çıkmış olacak arkadaşlar. Bu şekilde toplam 10 taneden 26 dolar falan yapıyor sanırım. Yani 10 kişiye dağıtacağım. Katılmak için de yorum yazın abi videonun altına. Yorum yazan arkadaşlar 10 kişiyi seçip onlara yani ticketlarını vereceğim. 24 saat içerisinde bana dönüş yapmanız gerekiyor. Hani olur da kazanırsanız da yazacağım ya. 24 saat içerisinde dönüş yapmanız gerekiyor. Eğer yapmazsanız başka kişiye veririm. Yani bilginiz olsun. 24 saat içerisinde bana kesinlikle dönüş yapın abi. Bu şekilde bu videoda yeni bir çekilmiş olacak. Bundan önceki videomuzda da hala çekiliş aktif arkadaşlar. Yarın, yani bugün pazar 8 Mayıs, 9 Mayıs'a sonuçlanacak. Yani bundan önceki videomu izlemelisiniz, onu da izleyebilirsiniz. Onda da yine yanlış hatırlamıyorsam 35 dolar tarzı bir çekilişimiz vardı. Yarın yine bir video gelecek. Yarınki videoda da yine çekiliş olacak arkadaşlar. Bol bol çekilişler yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Daha fazla ve daha büyük çekilişler için de dostlar kanala abone olmayı, videoya like atmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalımız ne kadar büyük olursa o kadar fazla çekilişler, o kadar daha büyük çekilişler olur dostlar diyelim. Ve videomuza geçelim. Oyun web sitesine geldiğimiz zaman arkadaşlar, oyun öncelikle Hong Kong, yani Çin yapımı bir oyun. Onu söyleyeyim sizlere. Burada benzersiz Woofu diyor. Birazcık yazı stilini ben hiç beğenmedim. Şurada yani çok karışık gözüküyor. Böyle kelimeler iç içe girmiş. Zaten şurası komple Çince herhalde. Altında benzersiz Woofu'nuzu büyütün diyor arkadaşlar. Burada birazcık rüzgar vurmuş <laughs> ablamızın eteğine. Burada arkadaşlar oyunda NFT'lerimiz var. NFT'lerimize level basıyoruz. Ona göre daha fazla kazançlar elde ediyoruz. Burada da onu söylüyor. Oyun içi kaynaklar var. 4 tane farklı kaynağımız olacak arkadaşlar. Burada zaten white paper daha detaylı bahsedeceğim bunlardan. Özel NFT'lerde burada da normal NFT'lerinden bahsediyor. Aşağı geldiğimiz zaman da evet, yani şuna bakalım mesela. Evet, hepsi öyle değilmiş. Bu şekilde tanıtıyorlar yani arkadaşlar karakterlerini. 4 tane de farklı sınıf olacak aynı zamanda oyunda. 4 farklı sınıfı burada tanıtıyor ona göre. Akıllı füzyon diyor. Bundan da yine white paper'da bahsedeceğim arkadaşlar. Yani white paper'la ana sayfada hepsi aynı zaten. Ev bakabileceğimiz bir yol haritasına bakalım ana sayfada arkadaşlar. Yol haritasında bakalım Nisan diyor sanırım.
Burada Mayıs'ın 10'u arkadaşlar. 2 gün sonra Mint Pass satışı olacak. 200 adet olacak bir arkadaşlar. Bu 200 adet sadece tabii ki de whitelist'te olan arkadaşlar satın almak için katılabilecekler arkadaşlar satışa. Ondan sonra bakalım, burada bir tane gizli olay var diyor. Bu gizli olayın ne olduğunu bilmiyorum. Kimse de bilmiyor zaten. 10 Mayıs'ta bu satış var. Ondan sonra bir gizli olay gerçekleşecek. 13'ünde arkadaşlar Mint Pass satış ikincisi gerçekleşecek. 300 tane satılacak. 14'ünde yani bir gün sonra yine 300 tane daha satılacak arkadaşlar. Yine Mint Pass satışı üçüncüsü olacak. Üçüncü gün diyor. Gizli etkinlik, gizli etkinlik, gizli etkinlik var. 3 tane gizli etkinlik olacak. Bunların ne olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. NFT paketleri satışı olacakmış ondan sonra da. Ardından Haziran ayında da paketlerin açılması diyor arkadaşlar. Yani Haziran ayında büyük ihtimalle paketler açılıp oyun kaynak paket satışları olacakmış aynı zamanda. Yani Haziran ayında paketlerimizi açacağız ve kaynak satacaklarmış arkadaşlar. Bakalım lansman olacak. Yani Haziran ayında da oyun açılacak sanırım. Lansman yapacağız diyorlar. Yani biz şu an Mayıs'tayız. Bir ay içerisinde de oyun açılacak. Yani bir ay içerisinde ilk başta bize satışlar falan yapılacak. İşte bunları alacağız. Haziran ayında da oyun açılıp oyunu oynayabiliyor olacağız arkadaşlar. Bundan bahsediyor. Ondan sonra oyun Ethereum blok zincirini köprü yapmayı düşünüyor arkadaşlar. Hareminizin göçü için hepimiz hazırız. Şimdi Waifu'nuzu OpenSea'den alabilirsiniz diyor. Böylece herkes Waifu'sunu almak için hangi yolu izlediğinizi, yolculuğunuzda neler olduğunu ve hangi engelleri aştığınızı görebilir demiş. Ethereum'la ilgili yine white paper'da bahsedeceğim. Ethereum'la ilgili böyle ilginç, değişik çalışmaları var. Yani Wax'anda oyun, ondan sıkıntı yok. Yani oyun Wax'anda arkadaşlar. White paper'a geldiğim zaman burada hikayesini anlatıyor bize arkadaşlar. Ardından buraya gelelim. Burada da neden bahsediyor? NFT'lerimizi level basmaktan bahsediyor arkadaşlar. NFT'miz 1'den 5'e kadar level basabiliyoruz. 5. seviye NFT'lerden toplam 1000 tane olacakmış. Yani 1000 tane 5. seviye NFT olduktan sonra 1001. mintleyemeyeceksin. Ama her birinden farklı birer tane, 4 tane farklı sınıf var. Yani toplam 4000 tane 5. seviye NFT olacak oyunda arkadaşlar. 4 1000 olmayacak yani 4001 olmayacak yani öyle düşünebilirsiniz burada. Bundan bahsediyor. Next page diyelim. Bakalım burada şimdi karşımıza gameplay çıkıyor arkadaşlar. Gameplay'de de burada görselle anlatmış zaten 4 tane farklı token olduğundan bahsediyor. 4 tane farklı ırk var. Burada herkes bir ırk seçebiliyor sanırım. Yani her ırkta ona göre farklı coin kazanıyor. Yani atıyorum mesela şu bunu kazandırıyor, bu bunu kazandırıyor. Bunun hepsinin farklı ırk olduğunu düşünün. Ona göre ırkını seçerek ona göre o dalda coin kazanımı elde yapabileceksiniz diyor arkadaşlar bizlere. Exclusive NFT diyor. Burada da bakalım, burada da arkadaşlar yine 4 tane farklı sınıf olduğundan bahsediyor. Mimi Chain, H1 Bridge, bir de bu ne? <laughs> Cıhran Tresses ve Hitomi arkadaşlar olmak üzere 4 tane farklı ırk olacak. Yani o şekilde yorumlayabiliriz. Ve her ırk da ona göre farklı coin kazandıracak. Mesela burada da gösteriyor. Mimi Chain işte Nyans coin'i kazandıracak. Sonra işte bu H1 Bridge de bundan kazandıracak gibi. Farklı farklı hangi ırk isterseniz ona göre coin kazanacaksınız arkadaşlar.
Sonra next page diyelim yine. Burada da Fusion sistemden bahsediyor. Karakterlerimizi level arttırmak nasıl yapabileceğimizden bahsediyor. Burada diyor ki arkadaşlar 3 tane bir level mesela NFT'niz var diyor. Tabii ki aynı ırkta olması lazım. Craftlıyorsunuz, yani işte upgrade yapıyorsunuz. Bir tane 2 level alıyorsunuz. Veya 5 tane bir leveliniz varsa 2 tane 2 level alıyorsunuz. Yani değişen mantık sadece 5 tane NFT toplayıp craftlamak bir tık daha mantıklı oluyor. Çünkü bu şekilde 3 taneye bir tane şekline gidersen 6 tane NFT craftlarsan 2 tane bir level alırsın. İşte 2 level alırsın. Burada direkt 5 tane, yani biraz daha upgrade yaparken biraz daha maliyete kaçın istiyor herhalde. Onun karşılığında da daha fazla mükafat vereceğiz sizlere demek istiyor. Yani 5 tane alıp craftlamak daha mantıklı. Bir tane NFT kâra geçiyorsun abi. Bu şekilde bundan bahsediyor burada da bizlere. Next page dediğimiz zaman arkadaşlar in-game resource diyor. Burada oyunun kaynaklarından bahsediyor. Bento, Nyan, Synthetix, <laughs> ondan sonra da Jihantment diye arkadaşlar 4 tane farklı token olacak bunların. Bunları oyun içerisinde kazanabileceğiz. Ondan bahsediyor ve aynı zamanda şöyle bir durum da var. Mesela arkadaşlar biz de farz edelim Bento token var diyelim. Oyun içi NFT'lerle falan işte kazançlarla Bento token elde ettik. Bu Bento token'ı mesela 100 tane Bento token varsa onu NFT'ye çevirebiliyoruz. Böyle para resmi gibi bir NFT oluşturmuşlar. Direkt o paranın üzerine 100 yazıyor. Ve bu NFT olarak benim mesela Atomic Hub'da inventory'me düşüyor. Yani sadece illaki coin olarak Alcor'da veya oyun hesabınızda tutmanız gerekmiyor. İsterseniz NFT'ye de craftlayabiliyorsunuz paranızı. Yani daha birazcık farklılık olmuş yani. Çok da bir önemi yok sonuçta, ister NFT olarak dursun, istersen coin olarak elinde tut. Ama yine bu NFT'yi yarın öbür gün bozduğun zaman atıyorum 100 mü? Yine 100 coin alıyorsun. Bir şey değişmiyor. Sadece böyle bir ilginçlik, farklılık katmışlar oyuna. O şekilde bir olayı da var arkadaşlar. Tabii NFT Atomic Hub'tan da mantıken yine biz oyun token'ı satın alabiliyor olacağız. Çünkü bunları NFT yapabildiğimiz için yani hem Alcor'dan hem Atomic Hub'tan coin satını alabiliyor olacağız arkadaşlar. Ekonomik modelse de burada craft sistemlerinden bahsediyor. Mesela Mimi Chain arkadaşlar. Bunu craftlayabilmemiz için 240 tane basic demiş. Şunları İngilizce yapalım biz. Mimi Chain craftlayabilmek için arkadaşlar Synthetic 240 tane, 400 tane Jihantment gerekiyor. 600 tane Nyans gerekiyor. Bunlar tokenlar. Bunları yaparsak mesela bir tane bundan elde ediyoruz arkadaşlar. Mimi Chain mesela bir level olduğu zaman da bize Nyans veriyor. Yani Mimi Chain mesela Nyans token'ı kazandırıyor. Saatte 15 tane veriyor. Masrafı da arkadaşlar 2 tane Bento, 2 tane de Nyan demiş yine burada. Bunlar da masraflarıdır herhalde. Yani hep bu getirisi income diyor zaten. Bunlar da masraflarıdır diye tahmin ediyorum. Bu şekilde hepsi için var. Craftlamak için veya kazançlarını görmek için kendiniz de tabii buradan daha da detaylı bakabilirsiniz. Ben mantığını anlatıyorum. Şimdi hepsini tek tek burada anlatırsam video çok uzar arkadaşlar. Next page dediğimiz zaman, hatta aynen next page diyelim. Next page dediğimiz zaman AMA'ya geçiyor arkadaşlar. Bakalım, aynen next page deyince AMA'ya geçiyor. Yok, geçmiyor, pardon. Evet, geçiyor. AMA'ya geçiyor arkadaşlar next page dediğimiz zaman. Şuradan tekrardan bir white paper açalım.
Ekonomik model, ana white paper'ı bitiyor burada. Yani oyun çok basit. Zaten ana sayfada da bunları gösteriyor. Zaten tek tek gösterdim size, bakın tokenlar. Altta işte para birimlerini çevirebiliyorsunuz. Burada NFT'lerinden bahsediyor. Burada işte söyledim craft sisteminden bahsediyor. Yani ana sayfada aynı şeyler anlatıyor. Bayağı simple bir şekilde herkesin rahatlıkla anlayabileceği şekilde dizayn etmişler arkadaşlar. Ama da burada yine isteyen arkadaşlar burayı okuyabilirler. Yani birkaç tane sorulan soruları, kendilerine sorulan soruları cevaplamışlar. Burada da bunları da direkt forumlar işte bakabilirsiniz diyorlar arkadaşlar burada da. Yani oyun dediğim gibi basit. Satışları olacak. Yani genelde paket satışları kazandırıyor. Ama hepsi kazandırıyor diyemeyiz arkadaşlar. Yine burada bir risk var. O riski kendiniz alın. Bak bir sürü satışlar olacağından bahsediyor. Ayın 10 Mayıs'ta var, 13 Mayıs'ta var, 14 Mayıs'ta var. Yani burada secret'lar falan var. Bunların ne olduğunu bilmiyoruz. Gizli olay diyor, secret diyor. Yani belki etkinliktir bir şeydir bilmiyorum. Hatırlarsanız Warspace'de çok yaşamıştık bunları. Sürekli işte elinde pas olanlara ödüller veriyorlardı bilmem ne. Belki o tarz bir etkinlikler, eventler olur bilmiyorum. Sonra NFT paket satışları var. Ardından kaynak paket satışları var. Çok fazla satış var. Eğer oyun hype yaparsa güzel de bu satışlar falan güzel kar ettirir ama tabii ki de riskli. Belki de alırsınız atıyorum 100 bucks'a 100 bucks sonra satamazsınız bile pasınızı. Bunlar tamamen risk arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Dediğim gibi çekilişe katılmayı unutmayın arkadaşlar. Hem bu videoya hem dün attığım video ve yarınki video için takipte kalın. Bol bol çekilişler yapıyorum. Daha fazla çekilişler olması için de lütfen kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Diyorum ve video için hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.